Lezzetli Tariflerin Adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Bugün sizlere çay saatlerine yakışır, muhteşem görünümü ve kıyır kıyır ağızda dağılan enfes tadı ile incir kurabiye tarifi vereceğim. İncir ile tatlılar, kekler ve kurabiyeler yaparız. Peki tarçın aroması ile incir görünümünde incir dolgulu kurabiye yapmaya ne dersiniz? Tarifimizin malzeme listesi ve yazılı anlatımı için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca daha fazla tarif için www.lezizci.com'u ziyaret edebilirsiniz. Gelelim şimdi gözlere ve gönüllere hitap eden incir dolgulu incir kurabiye nasıl yapılır? İncir kurabiye için gerekli malzemeler. Hamuru için 100 gram tereyağı veya margarin, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet yumurta, 1 çay kaşığı kakao, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 3 su bardağı un. İç harcı için 200 gram kuru incir, yarım su bardağı su, yarım su bardağı iri dövülmüş ceviz içi, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım çay kaşığı tarçın. Üzeri için toz şeker. İncir kurabiye için ilk önce iç harcımızı hazırlayacağız arkadaşlar. 200 gram kuru inciri yıkayıp küp küp doğruyoruz. Ardından doğradığımız inciri bir tencereye alıyoruz. İncire yarım su bardağı su ve 1 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyoruz. İncir suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi incir suyunu çekti. İncir suyunu çektikten sonra yarım su bardağı iri dövülmüş ceviz içini ve yarım çay kaşığı tarçını ekliyoruz ve karıştırıyoruz.
Ocağımızı kapatıp incirli iç harcımızı soğuması için bir kenara alıyoruz. Hamuru yoğuracağımız kaba 100 gram tereyağını alıyoruz. Ve içine yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yumurta ve yarım çay bardağı toz şekeri ekleyip elimizle iyice karıştırıyoruz. Ardından bir paket vanilya ilave edip tekrar karıştırıyoruz. Vanilyayı karıştırdıktan sonra 3 su bardağı unun birazını ilave ediyoruz. Ardından 1 çay kaşığı kabartma tozu ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Undan biraz daha ekliyoruz arkadaşlar. Ardından 1 çay kaşığı kakaonun birazını ekleyip rengini ayarlıyoruz. Kakaoyu da un gibi azar azar eklemenizi tavsiye ederiz. Çünkü kakao bazen çok koyu bir renk verebiliyor. Ve hamuru yoğurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Undan yavaş yavaş ilave ediyoruz. Arkadaşlar, incir kurabiyenin yapımında kullanacağınız un miktarını çok dikkatli ayarlamalısınız. Her hamur işinde olduğu gibi bu tarifte de un miktarı kullanacağınız unun markasına, malzemelere ve hava sıcaklığına göre farklılık gösterebilir.
Bu nedenle unu her zaman azar azar hamurun kıvamını kontrol ederek eklemekte fayda vardır. Biraz daha kakao ekledik ve yoğurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son kez kakaoyu da ekleyip biraz daha un ekliyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz. Kulak memesi yumuşaklığına gelene kadar yavaş yavaş un ilave ediyoruz arkadaşlar. Biz 3 su bardağı unun hepsini kullandık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamur kulak memesi yumuşaklığında. Şimdi sıra hamurumuza incir şekli vermeye geldi. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp bu şekilde elimizle yuvarlıyoruz. Ardından yuvarladığımız hamuru tezgaha sermiş olduğumuz streç filmin üzerine koyup elimizle yayarak hamuru açıyoruz. Hamurun tam ortasına tepeleme bir çay kaşığı iç harçtan koyuyoruz. Streç film ile birlikte elimize alıyoruz ve alttan kapatarak böyle üstü birleştiriyoruz. Ve streç filmi bu şekilde kıvırarak hamura incir şekli veriyoruz. Daha sonra streci açıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi incir şekli oldu. Şimdi hamurumuzu şekere batırıyoruz. İsterseniz şekere batırmayabilirsiniz ama böyle daha güzel oluyor. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye diziyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar gösteriyorum. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçayı aldık ve yuvarladık. Streç filmin üzerine koyarak elimizle yayıyoruz. Ve iç harçtan koyuyoruz.
Ve yine streç film ile birlikte hamur alıp alttan üste doğru sıkarak incir şekli veriyoruz. Ve streç filmi bu şekilde kıvırıyoruz. Şekere batırıyoruz. Hamurumuzun hepsine incir şeklini verdik. Evet arkadaşlar, şimdi incir kurabiyenin fırına gitme zamanı geldi. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında fansız bölümde alt ve üst ısıtıcı çalışır şekilde 30-35 dakika kurabiyeler hafif pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, incir dolgulu incir kurabiyemiz hazır. İncir kurabiyeyi soğuduktan sonra servis tabağına alıp servis ediyoruz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım tarifimi deneyip beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde ben video yüklediğimde bildirimler alamazsınız. Kanalımızdaki tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemiz www.lezizci.com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun inşallah. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.